Bir erkek bana bunu söylerse ne kadar sinirlenirsin sıralaması.
Hetero bir erkek.
<laughs> Genelde hetero bir erkek herhalde.
Yüz yüze söylüyor.
Evet, yüz yüze söylüyor. Annem dedi ki sen çok güzelmişsin.
Anası nerede gördü?
Göstermiş <laughs> fotoğrafımı.
Şerefsizlik yapmış. Ne alaka? Annesine niye gösteriyor?
Annesi çok beğenmiş beni.
Sen evliyken mi diyor bir de bunları?
Evet Eren, evet. Bak odaklan.
Daha kötüleri gelecek diye 5.
Yaşını göstermiyorsun.
10.
Gülüşün çok tatlı. <laughs>
Kötüye hazırlanmak adına 6 da buna verelim. Ama bunlar denmez.
Bana bu şarkıyı anımsatıyorsun.
Nasıl bir şarkı mesela?
Bir şarkı anımsatıyormuşum ona.
Keko rapse komik. Hani belki dalga geçiyor seninle.
Yok, romantik bir şarkı. <laughs>
4 o zaman.
Etrafında güvende hissediyorum.
Nasıl bir erkek ya?
<laughs> Sen benim etrafımda güvende hissetmiyor musun? Nasıl bir örümcek çıksa burada.
Hayır.
<laughs>
Böcekler konusunda. Aa, bu da mı böcekler konusunda?
Bilemezsin demiş.
Başka kimleri böcekler konusunda güvende hissettiriyor olabilirsin ki? Bu geçmedi bana, bu 9 ya.
Harika bir enerjin var.
Yavşak yoga eğitmeni cümlesi bu erkek. 8. Ciddiye almıyorum.
<laughs> Gülüşünü çok seviyorum.
Seviyorum demese bak. Seviyorum ne alaka?
Love demiş.
3.
Çok güzelsin. <laughs>
Ya 7 ile 2 arasında çok gap var.
Ona göre dizseydin.
4'e koyardım bunu. 7 ama ayıp ediyorlar yani 7.
<laughs> Seni düşündüğümde gülümsüyorum.
Bu katıksız bir çocukluğu mesela.
<laughs> Abartma.
Seni düşündüğünde gülüm, senin komikli videoların yok ki öyle.
Videoyla ne ilgisi var? Bana de sen niye sürekli iş olarak bakıyorsun ki buna?
Çünkü iyi yanından bakmaya çalışıyorum. Bu normal değil.
İki mi bir mi?
Yüzüne söylemiş ya.
İki mi bir mi?
2.
Çok güzel kokuyorsun.
Ha kötü.
<laughs>
Smell'i geç gördüm. Bire olur o. Ne yaptın da kokladın yani. Son iki şık şerefsizlik. Şeyde kalmalıydı. Enerjin çok iyi, tamam. Tam da hayal edemiyorum bu arada. Gerçekte yaşansa daha çok öfkelenirim gibime geliyor.
Çekmeseydik o zaman.
Çekmezse kızıyorsun. Kızıyorsun.